Bu kez maalesef yolda yürüyen on sekiz yaşındaki bir genç silahlı saldırıya uğradı. Üstelik gündüz vakti sevgili izleyiciler, başından tek kurşunla vurulan genç ağır yaralandı. Ee, taksirle yaralama suçundan aranıyormuş bu genç. Ama bu tabii bir intikam mı nedir, tam olarak ayrıntıları bilmiyoruz. Şimdi görüntüleri izleyelim.
Evinden çıktı, yolda yürümeye başladı. Motosikletli ve silahlı saldırganların hedefi oldu. Olay Kağıthane'de Hamidiye Mahallesi'nde yaşandı. Öğle saatlerinde motosikletli ve kasklı iki saldırgan evinden çıkan on sekiz yaşındaki gence ateş açtı. Saldırı sonucu başından tek kurşunla vurulan genç savrularak yere yığıldı. Motosikletli saldırganlar olay yerinden hızla uzaklaştı. Çevredeki vatandaşların ihbarıyla bölgeye sağlık ve polis ekipleri geldi. Yerde kanlar içerisinde kalan ağır yaralı genç yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Ameliyata alınan gencin hayati tehlikesinin olduğu ve durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Polis ise saldırganların peşine düştü.
Evet, on sekiz yaşındaki bu gencin, vurulan gencin de taksirle yaralama suçundan arandığı söyleniyor. E, yolda bayağı kafasından kurşunla vuruyorlar hocam.
Bu bir yani hukuki terim ama benim branşım dışı da olsa e, okuduğumdan, yazdığımdan, kenarından bulaşıyor insan, değil mi? Taksir ne demek?
Ne demek?
Taksir e, tedbirsiz, önlemsizlikle yaralamak demek.
Hı.
Oysa bu bilerek, isteyerek yaralamaya bile girebilir. Değil mi? Yani e, şöyle bir ateş ediyorsunuz, tanımadığınız bir adam pat diye ölüyor. Ama siz bir başkasını ateş etmişsiniz. O bir taksir.
Bu iki kişi bilerek ve isteyerek o adamı on sekiz yaşındaki gence vuruyorlar. on sekiz yaşındaki gencin taksirle yaralama suçu varmış. Yani kafasından vurulan gencin. Acaba o yaraladığı kişinin intikamını mı almak istiyor bunlar? O da olabilir.
Tabii. Yani e, şimdi benim anladığım kadarıyla yani bu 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 insanların yaptığı suç taksir değil.
Değil tabii.
Bu taksir değil.
Bu değil.
Bu hedef gözeterek yapılan bir şey.
Sokak ortasında vuruyorlar onu vurmak istedikleri için.
Bu yani orada sıfatı kasten adam <laughs> öldürmeye teşebbüs gibi bir şey.
Evet, bu öyle tabii. Yani ama yani sokak ortasında sebebi her ne olursa olsun intikam alma duygusu muydu neydi bilmiyoruz ama yani sokak ortasında nasıl gündüz vakti bir de yani kimsenin onları görmesinden çekinceleri falan da yok.
Var, kaskları var. Kasklarla kimliklerini gizlemiş oluyorlar.